Herkese merhabalar arkadaşlar. Mblock'ta görünüm bloklarıyla sizlerle beraberiz. Görünüm blokları genellikle sıklıkla kullandığımız bloklar arasında yer alıyor. Ee, özellikle kuklalarımızı karşılıklı diyalog oluşturmak ya da kullanıcıya soru sormak, dönüt vermek amaçlı olarak sıklıkla görünüm bloklarını kullanıyoruz. Bununla birlikte oyunlarımıza, sahnelerimize birazcık daha interaktivite, birazcık daha hareketlilik katmak amaçlı olarak da görünüm bloklarında yer alan bazı blokları kullanıyoruz. O zaman hadi görünüm bloklarıyla başlayalım. Görünüm blokları hareket bloklarının hemen altında yer alan mor bloklara e, diyoruz. Görünüm bloklarında yapabileceğimiz epeyce bir blok işlem var aslında. E, bunlardan ilk dördü arkadaşlar karşılıklı diyalog oluşturmak için kullandığımız bloklar arasında. E, hemen ben olaylar bloğundan boşluk tuşuna basılıncayı alayım ve bunların ne işe yaradığını göstereyim. Aslında bunların ne işe yaradığını sahneme bir kukla daha alarak daha rahat bir şekilde gösterebilirim. Şuradan bir sıfırı alayım, şöyle koyayım. İki tane blok, birbirlerine benzeyen iki blok. Benzer blokları biz merhaba, şey, hareket bloğunda da rastlamıştık. Hareket bloğunda da birbirine benzeyen bloklar vardı ama saniye belirtiyorduk. Aslında bunlar birbirlerinin aynısı. Şuraya saniyeyi ne kadar saniyede kalması gerektiğini söylüyorsunuz. Yan tarafa da hangi diyalog görünmesi gerekiyorsa mesela onu yazabilirsiniz yazı ile. Aynı şekilde ben şuraya da mesela gördüğünüz gibi e, aslında ikisi birbirlerinin aynısı. iki saniye merhaba nasılsın de, merhaba nasılsın de. Birbirinden çok farklı. Peki aralarındaki tam olarak fark ne? Hemen iki tane kukla üzerinde size göstereyim. Şuna iki saniyede merhaba de diyelim. Diğer kuklamıza geçelim. Aynı şekilde boşluk tuşuna basılınca görünüm bloğundan merhaba nasılsınız? Şimdi bir tanesini kullanınca ne oluyor? Diğerini kullanınca ne oluyor bakalım. Hemen boşluk tuşuna basıyorum. Merhaba nasılsınız dedi. Gördüğünüz gibi belli bir zaman sonra pandanınki kayboldu. Pandanın diyaloğu. Pandanın koduna geri döneyim. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi şurada iki saniye olarak belirttiğimiz için. Yani aradaki fark şu. Burada iki saniyede merhaba nasılsınız de ya da işte diyalog D kısmında sadece kaç saniye belirttiyseniz o kadar ekranda görünür diyaloğunuz. Diğerinde ise siz aksini söyleyene kadar diyalog kutusu e, ya da balonu ekranda görünür. Benzer şekilde bakın şurada diye düşün diye iki tane daha blok var. Hadi bunları da hemen kullanalım. Burada da aynı şekilde şuradaki diyalog kısmına istediğiniz teksti yazabilirsiniz. Yan tarafa da istediğiniz saniyeyi verebilirsiniz. Buna şöyle saniye de yapalım. Diğerine de Diye düşün yapıyorum ve boşluk tuşuna basıyorum. Görüldüğü üzere aynı şekilde. İkisinin de mantığı aslında aynı. Yani bir tanesinde sadece E diye düşün iki saniye, diğerinde ise E diye düşün. Bu da aksi söylenene kadar E diye düşünecek. Buradaki kutucuk görünecek. Peki buradaki merhaba D diye E diye düşün. Hatta şuna da isterseniz merhaba diyeyim mesela. Merhaba de ya da merhaba diye düşün arasındaki fark nedir? Bunu da ikisine de farklı iki tane diyalog vererek göstereyim. Şimdi pandama merhaba de diyaloğunu vereyim. Diğer sıfıra da merhaba diye düşün diyaloğunu vereyim. Arasındaki farkı görün. Hemen boşluk tuşuna basıyorum. Bakın arasındaki fark aslında şuradaki baloncuklarda gizli. Konuşma baloncukları pandanın üstündeki baloncuk, e, düşünme baloncuğu ise sıfırın üzerindeki baloncuk. Yani aslında aradaki fark bu. Pandanın üstündeki baloncuğu gördüğümüzde ha tamam bu bir konuşma baloncuğu, yani merhaba D'yi kullanmışlar diye düşüneceksiniz. Sıfırın üzerindekini gördüğünüzde ise bu bir düşünme baloncuğu, merhaba diye düşünü kullanılmış diyeceksiniz. Bu kadar aslında basit bu işlem. Şimdi burada aslında başka diyalog amaçlı kullanacağımız blok yok. Yani iki saniye saniye belirtip söylediğimiz diyaloglar var. Bir de yine saniye belirtip düşünme amaçlı kullandığımız iki tane blok var. Toplamda dört tane. Bunun haricinde hadi görünüm bloğunda devam edelim. Şu kuklamızı buradan kaldıralım. Başka ne yapabiliriz? Ş- şöyle sıfırlayalım. Başka ne yapabiliriz? Görünüm bloklarında hemen aşağıya geçiyorum. Kostüm değiştirebiliriz. Biz zaten kostümlerimizi biliyorsunuz. Daha önceki derslerimizde zaten görmüştük. Bir tane kuklanın farklı kostümleri olabiliyor. Mesela ben bunu otomatik olarak ekledim. Bunun kostümü gördüğünüz gibi yürüyen bir kostüm aslında. Ama şu an sahnemde hiçbir kod vermediğim için olduğu yerde duruyor. Mesela şöyle yapayım. Olaylar blo- kontrol bloğundan sürekli tekrarla diyeyim. Hareket bloğundan da on adım git diyeyim. Tamam. on adım git deyip boşluk tuşuna basayım. Bakın gidiyor ama sabit böyle hareket e, gibi değil. Sadece sürükleniyor gibi hatta adeta. Şimdi buna biz kılıkla birlikte, çünkü pandanın zaten e, kostümleri arasında yürüme efekti var bakın. Birinci kostümü ve ikinci kostümü ard arda dizdiğinizde bir iki bir iki diye gittiğinizde sanki yürüyormuş izlenimi veriyor. Hadi bakalım bunu şimdi biz burada gerçekleştirelim. Sürekli tekrar et, görünüm dedim. Bunu birkaç farklı şekilde gerçekleştirebiliyoruz bu arada. Öncelikle kostüm bire geç diyelim. Sonra on adım at. Tabi burada biliyorsunuz çok hızlı bir şekilde geçeceğinden dolayı görünme, yani görüntüde sıkıntı olmasın diye yavaşlatmak adına saniye vereceğim. Yine aynı şeyi tekrarlayacağım. Birinci kostümde şu an. Sonra ikinci kostüme geçelim.
on adım hareket edelim ve bunu da aynı şekilde bir saniyede gerçekleştirelim. Şimdi sürekli tekrar et. Boşluk tuşuna bastığımda sürekli tekrar edecek. Önce birinci kostüme geçecek. on adım atacak bir saniye. Sonra kostüm ikiye geçecek. on adım atacak yine bir saniye. Hemen boşluk tuşuna basıyorum. Görüldüğü üzere yine yürüyor. Yine on adım gidiyor. Buradaki tek fark ne? Birazcık daha aslında sahnemize hareket katmış olduk. Arka planlara geleyim. Hatta bir tane de arka plan ekleyeyim hemen. Şöyle bir tane kamp alanı gibi olsun. Sanki kamp alanında yürüyormuş gibi olsun. Gördüğünüz gibi hareket katmak için biraz önce bahsettiğim şey de buydu zaten. Yani sahnelerinizin birazcık daha hareketli, gerçeğe yakın görünmeleri için, e, kullanabilirsiniz. Şimdi burada basit bir hareket kattık. Bununla birlikte bunu farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Ne gibi? İsterseniz böyle kostüm kılığına geç, kostüm kılığına geç diye kullanabilirsiniz. Lakin bazen o kadar çok oluyor ki mesela yirmi farklı kostümü oluyor ve bu yirmi farklı kostümü ard arda tekrarlı bir şekilde getirmek istiyorsunuz. Her seferinde böyle yirmi tane kod yazmanıza gerek var mı? Yok tabii ki. Onun yerine yine görünüm bloğunda hemen alttaki sonraki kostümü seçebilirsiniz. Sonraki kostüm aslında kılığına geçle benzer bir işlem yapıyor. Şuradakini hemen atayım. Sonraki kostüm diyeyim. on adım git, bir saniye beklediğim. Burada şunu yapacak. Önce birinci kostümüne gidecek, on adım gidecek, bekleyecek. Sonra ikinci, sonra üçüncü. Eğer gerekiyorsa bire geri dönecek. Yani sizin sürekli bir kostüm kılığına geç, kostüm kılığına geç yerine sonraki kostümü seçerek bu şekilde de bir döngü yaratabilirsiniz. Hemen boşluk tuşuna basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi aslında biz biraz öncekiyle aynı şeyi yaptık. Hemen kılığına geç ve sonraki kostümün altında bir de dekoruna geç var. Yani siz isterseniz dekorlarınızı da buradan değiştirebilirsiniz. Ben bir tane dekor almıştım. Hemen şöyle bir tane daha dekor alayım. Şu an dekorlar kostümünde şu boş olanı sileyim. bir, iki, gördüğünüz gibi iki tane dekorum var. Hemen kuklalarıma geri geleyim. Zaten benim burada bir tane kodum vardı. Bakın ona şöyle yapalım. Şöyle iki tane şey kullanalım. Şimdi burada yine benzer aslında bunu ben yana koy-, koyuyorum. Çünkü bunu kullanacağım birazdan. Benzer bir şey kullanabilirsiniz. Mesela Kamp iki, ikide ikinci dekoru bir saniye boyunca göster. Sonra ikinci dekora geç ve ikinci dekoru da bir saniye boyunca göster.
Hemen boşluk tuşuna basıyorum. Bakın saniyede bir dekorlarım değişiyor. Bir de aynı kılığına geçti olduğu gibi sonraki dekoru da kullanabilirsiniz. Onun yerine hemen şunları atıyorum. Dekora geçleri atıyorum. Şuradaki bir saniyeyi alacağım sadece. Sonraki dekor diyorum ve bir saniye bekle diyorum. Gördüğünüz gibi aynı işlevi yapıyor aslında. Aynı iş ama dekorlarınızı sıralı bir şekilde geçirecekseniz, dekorlarınızla ilgili ekstradan bir koşulunuz yoksa bunu kullanabilirsiniz. Hatta şöyle yapacağım ben. Dekora geçi de şöyle kullanacağım. Şimdi burada şunu yapacak. Önce bir sonraki kostümüne geçecek. Pandanın on adım gidecek, bir saniye bekleyecek, dekoru değiştirecek. Bu şekilde devam edecek bu döngü. Gördüğünüz gibi basit bir aslında sahne tasarlamış olduk. Sadece bir, iki, üç, dört tane ilgili kod ve sürekli tekrarla ve boşluk tuşuna bas, bir tane tetikleyici ile beraber. Görünüm kısmı bu yüzden oldukça önemli, önemsediğimiz alanlardan bir tanesi. Çünkü o dinamizmi katmak, yani dinamikliği katmak, gerçeğe yakınlığını katmak istiyorsanız, diyaloglar kullanmak istiyorsanız kullanacağınız kısım işte bu e, bloklar olacak. Bir de çok basit bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. on birim değiştir, boyu yap. Bunlar da yine kullanabileceğiniz diğer değişkenler arasında. Bakın şimdi ne işe yarıyor? E, on birim değiştir sürekli tekrarların içerisine koydum. Evet, aslında yaptığı şey boyutunu büyütmek, başka bir şey değil. E, aşağıda normalde biz boyut kısmında hemen şöyle ben yüze geri geleyim. Boyuta yüz olarak yeniden değiştirdim. Her seferinde on birim değiştiriyor. Mesela bir birim her seferinde değiştir, yavaş yavaş büyüdüğünü görelim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş büyüyebiliyor. Bu hani Super Mario'da Super Mario bir tane mantar gibi bir şeyi aldığında birden Super Mario'nun boyu büyüyordu ya. İşte bunun gibi bir şey aslında onun kodu da. E, benzer bir kod de, diyebiliriz. E, burada sadece eğer burada elle değiştirmek istemiyorsanız ama oyun boyunca değiştirmek istiyorsanız, oyunda değiştirmek istiyorsanız ya da sahnenizde değiştirmek istiyorsanız boyutunu buradaki boyut değiştirme, yani ne kadar istiyorsanız birim değiştirip kullanabilirsiniz. Bu boyutu yavaş yavaş büyütüyor. Bir de boyu şu kadar yap diyebilirsiniz. Mesela yüzle başladı. Boyutunu elliye düşür dedim. Bakın yüzle başladım boyutunu. Boşluk tuşuna bastım, elliye düşürdü. Hemen kontrol bloklarından bir saniye bekle dedim. Görünüme geldim. Boyutunu iki yüz yap dedim bu sefer. Bir durduralım.
iki yüz yap dedim. Kontrol bloklarına geldim. Bir saniye bekle dedim. Boşluk tuşuna bastım. Evet, bir büyütüyor, bir küçültüyor, bir büyütüyor, bir küçültüyor. Bu ise doğrudan ne kadar boyutunun ne kadar olması gerektiğini verebileceğiniz bir komut. Şu aşağıda zaten biz boyutu belirtiyorduk. Bunu elle değil de oyun içerisinde yapabilirsiniz. Oyununuzun içinde yapabilirsiniz. Bu iki tane birim aslında bir tanesi yavaş yavaş büyütme, bir tanesi ise oyunun içerisinde doğrudan boyutunu belirten bir komut. Şimdi renk etkisini artır ya da renk etkisi şu olsun. Burada renk etkisi dediğimiz şey şu. Hemen kostümlere gelelim. Bakın şurada doldurma seçenekleri var. Şuradaki parlaklık, boyut, renk tonu görüyorsunuz değil mi? Aslında renk etkisini bu yap manasında kullanabilirsiniz. Mesela ben şöyle kolunu seçeyim. Kolu şu an siyah. Ama renk tonunu, parlaklığını, doygunluğunu bakın değiştiriyorum. kırk sekize getirdiğimde otomatik olarak mavi oluyor. Hadi deneyelim farklı renk kombinasyonları ama bunu kodla yapalım. Renk etkisini her seferinde yirmi beş artır diyelim. Ben sahnemin arkasından kostüm, daha doğrusu arka planları silmek istiyorum. Daha net görebilmeniz için renkleri. Beyaz bir tane de şöyle kalsın. Ve renk etkisini görmek için boşluk tuşuna basıyorum. Her seferinde yirmi beş arttırıyor ve yirmi beş arttırdığında da denk geldiği resmin göre, rengi görebiliyorsunuz. Bu şekilde hani renkli bir şey de yapabilirsiniz. Renk de kazandırabilirsiniz. Birazcık daha hareket kazandırmak istiyorsanız. Bununla birlikte yine aşağıda bakın balık gözü yap. Bakın. Evet, farklı efektler de verebiliyorsunuz. Mesela koşuştur. Şöyle diyelim önce. Görünüm bloklarından diyelim. Görsel etkileri temizle diyelim. Çünkü şu an görsel, e, efektler var. Evet, görsel etkileri temizle dedik. Bunu da en azından ne için kullandığımızı görmüş oldunuz. Mesela koşuşturu kullanalım. Basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yuvarlağımsı bir etki yaratıyor. Ee, hemen bunu aldım. Mozaikle bastım. Evet, mozaik dedi ve kaybetti. Şuradan görsel efektleri temizlediğim yine. Mozaik yüzde yirmi beş. Evet, farklı bir mozaik stili yaptı. Hemen bunu da temizliyorum. Aşağıda parlaklığını değiştirebilirsiniz. Parlaklığını değiştirdim. Bakın yirmi beş arttırdığım için şu an bembeyaz oldu. Yani aslında orada hala. E, lakin biz göremiyoruz çünkü parlaklığı e, arka plandaki beyaza kadar açıldı. Bununla birlikte hayalet haline getirip bir de gösterelim size. Hayalet haline getir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani burada kullanabileceğiniz farklı efektler var. Renk etkisi, balık gözü, kullandığınız ya da yapacağınız projelerinizde birazcık daha projeyi hareketlendirmek amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Bu arttırdı. Aynı şuradaki etki gibi. Bir de şöyle yap da yapabilirsiniz. Mesela ilk etapta görsel efektleri temizle diyorum. İlk etapta siyah başlasın. Daha sonra ise oyunun diğer kısmında ise renk etkisi yüz olarak devam etsin. Neymiş? Kırmızıya denk geliyormuş. elli olarak devam etsin. Mora denk geliyormuş kolu. kırk olarak devam etsin mesela. Gördüğünüz gibi bu şekilde renk etkisini de değiştirebilirsiniz eğer isterseniz. Bununla birlikte sadece bunu değil, mesela balık gözü bundan sonra kırk olsun oyunumda. Bu şekilde devam etsin. Ya da mozaikleme. Bu şekilde mozaikleyerek de kullanabilirsiniz. Böyle pikselli e, eskiye dönük oyunlar yapmak istiyorsanız, oyunlar içinde ekstradan bir kukla bulmak istemiyorsanız, ekstradan bir arka plan bulmak istemiyorsanız direkt oyununuza seçtiğiniz kuklanızın bu şekilde pikselli olmasını sağlayabilirsiniz. Hatta şöyle de adım atalım hadi. Evet, sanki eskilerden yapılmış bir oyunda e, kuklamız hareket ediyormuş gibi. Bunu görsel efektleri temizle diyerek temizleyelim. Görünüm bloğuna geri gelelim. Evet, hemen altta da zaten arkadaşlar görsel etkileri temizle diye bir efekt vardı. Bir blok vardı. Bu bloğun ne olduğunu zaten anladık. E, yukarıda kullandığımız etkileri temizlemek amacıyla kullanabilirsiniz. Diğer iki blok, kullanacağınız diğer iki blok görün ve gizlen bloğu. Bunları da bazen oyunlarımızda kullanabiliyoruz. Bazen gizlememiz gerekebiliyor karakterlerimizi. Hemen bunları ard arda kullanalım. Basit bir şekilde boşluk tuşuna basıyorum. Evet, görün, gizlen, görün, gizlen. Yine oyunlarınızın akışına bağlı olarak bu iki bloğu da, buradaki iki bloğu da kullanabilirsiniz. Görünüm bloklarında ne kaldı? Ön katmanına git ve ileri bir katmanına git. Benzer şekilde. Bunu en güzel anlatabileceğim sanırım yine bir kukla sahneye alarak anlatabilirim. Ee, şimdi en son biz evet kuklamızı <laughs> gizliye de bırakmıştık. Şimdi normalde şöyle baktığınızda benim kuklam en son hangisini eklediyseniz o en üstte görünür. Ama bazen olaylarda değişmek, değiştirmek isteyebilirsiniz. Bazı durumlarda önde görünsün, bazı durumlarda arkada görünsün gibi bir kaygınız olabilir. Bu tarz durumlarda katmanına gidi seçebilirsiniz. Mesela burada iki tane seçenek var. Ön katmanına ve geriye git olmak üzere. Boşluk tuşunu ben bir e, şey yapayım. Şimdi arkaya gitti gördüğünüz gibi. Şöyle hemen geriye gittiğim boşluk tuşuna basayım. Öne gittiğim, geriye gittiğim boşluk tuşuna basayım.
Öne gittiğim boşluk tuşuna basayım. Gördüğünüz gibi bu komut tamamıyla kuklamızın konumunu belirliyor. Hangi konumda olması gerektiğini belirliyor. Benzer şekilde bir katmanı da benzer bir iş yapıyor aslında. Buradaki tek fark, şimdi burada sadece iki tane olduğu için bir ön bir arka yeterli oluyor ama üç tane, dört tane, beş tane katmanlı olarak bir şeyler yapmak isterseniz o zaman kaçıncı katmana gitmesi gerektiğini, ileri mi geri mi gitmesi gerektiğini o katmanlar arasında burada belirtebiliyorsunuz. Çok fazla kuklanız, çok fazla sahneniz ve benzeri var ise. Bunları arkadaşlar biz algılama bloklarına geldiğimizde göreceğiz. Bunlar değişkenlerimiz. E, algılama bloklarında e, nasıl kullanıldığını daha iyi algılayacaksınız. Değişkenleri anlattığımız zaman da daha iyi anlayacaksınız. Hadi basit bir, bu kadar yapmışken basit bir tane oyun, oyun değil de e, görsel tasarlayalım diyelim. Şöyle yapalım. Daha önce benim yüklediğim birkaç tane kuklam vardı. E, farklı renklerde, gördüğünüz gibi şurada farklı renklerde kuklalarım var. Ben şu pembeye tamam diyorum ve kostümler deyip diğerlerini de kostüm olarak alıyorum. Kostüm ekle diyorum. Kostümlerim diyorum. Bunları ben daha önce masanın üzerinden, masamın üzerindeydi bilgisayarımda, masamın üzerinden buraya yüklemiştim. Tamam. Şimdi bir tane daha ekle diyorum. Ve burada da boyama kullanacağım. Boyamada da farklı kostümler kullanacağım yine. Evet. Şunun rengini kırmızıyla değiştiriyorum. Şuna kırmızı diyorum. Bir kostüm daha ekleyeceğim. Kuklalarım diyorum. İşte boya diyorum. Hemen yan tarafında sarı renkte vardı sanırım. Evet, buna da sarı, sarı diyorum. Ekle diyorum. Kuklalarımdan boya diyorum. Ve siyah vardı bir tane. Bir tane siyah bulalım hemen. Siyah çizdim. Buna da siyah diyorum. Bunları düzelteceğim birazdan. Ekle diyelim. Boya diyelim. Hemen bir çizim daha yapalım. Bunun rengini de yeşil yapacağım.
Yeşil yapacağım. Şunu da yeşil diyeceğim. Ve son olarak bir de pembe vardı sanırım. Ekle diyorum. Kuklalarım diyorum. Bakalım, evet, bir de pembe varmış. Bir tane de pembe boyayalım. Dolgu kısmından pembe rengi bulmaya çalışalım. Evet, pembe kısma geliyoruz aslında. Bunun boyutunu elli yapalım. Birazcık daha küçük görünmesini sağlayacağız. Ee, yukarıya yerleştireyim. Şunu birazcık daha büyütelim. Bu küçük kalmış diğerlerinin yanında. Evet, birazcık daha aşağıya yerleştireyim. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şu benim hayaletim. Bu hayalet kırmızıya geldiğinde kırmızı renge, yeşile geldiğinde yeşil renge, pembeye geldiğinde pembe renge dönüşecek hale gelecek. Kostümlerinden siyahı eklememişiz sanırım. Benim kostümlerim kısmından siyahı da ekleyelim. Evet, siyah hale gelecek. Olaylar bloğuna geldim. Bunu basit bir şekilde mesela İngilizce öğretiminde kullanabilirsiniz. Ee, ekranda bir tane red yazar. Oraya doğru sürüklemesini istersiniz. Bunun örneğini zaten yapacağız aslında. Bu sadece sahnesinin oluşturulma kısmı. Sürekli tekrar et diyorum. Şimdi yapacağımız şey neydi? Bir algılama yapmamız gerekiyor. Biz zaten eğer komutlarını görmüştük. Eğer rengine değdiyse, hangi renge değdiyse, bunları daha sonrasında göreceğiz ama en azından alışkanlık hale getirmeniz için. Aşağıda hemen karteladan seçiyorum. Kırmızı renge değdiyse ne istiyorum? Görünümden istiyorum. Geliyorum. Kılığına geç. Hangi kılığa geç? Kırmızı kılığına geç. Gördüğünüz gibi burada mesela sonraki kostümü kullanamayız. Çünkü burada bir koşulumuz var. Mutlaka kılığına geçi kullanmamız gerekiyor. Kılığına geç dedim. Aslında bu kadar basit. Şimdi yaptığı tek şey şu olacak. Kırmızının üstüne getirdiğimde gördüğünüz gibi kırmızı kılığa geçecek. Aynısını diğerleri için de yapabilirim. Eğer ise, eğer'e hemen attım. Algılama bloklarına geldim. Dediğim gibi bunlar basit şeyler. Bunları göstereceğim ilerleyen derslerde. Yeşil rengi seçtim. Yeşil rengi eğer gördüyse hemen ne yapsın? Kılığına geç, yeşil diyelim. Devam ediyorum ben hızlı bir şekilde. Bir tanesini daha anlatayım. Eğer diyorum algılama bloklarından rengine değdi mi? Hangi renge değdi mi? Şuradan pembe olarak düşünelim bunu. Pembe renge değdiyse görünüm kısmından kılığına geç dedim. Pembe kılığına geçti. Şimdi ben bunun kopyasını çıkartıyorum. Aşağı yapıştırıyorum. Ee, sürekli aynı şeyi yazmamak için sarıya deyip şuradan sarıyı seçeceğim. Daha sonra sağ tıklayıp kopyasını çıkart deyip alta ekliyorum.
Bunları da artık kullanmaya başlayalım hızlı bir şekilde. Siyaha değiyorum ve siyaha geç diyorum. Daha sonra hadi buna bir de konuşma baloncuğu katalım. Şöyle diyelim. Mesela iki saniye kırmızı renkteyim diyelim mesela. Aynı şekilde diğerlerini de alıyorum. Yeşil renkteyim. Diğerini de alalım, koyalım. Pembe renkteyim dedi. iki saniye, diğerini de alıyorum. Evet, basit bir oyun yaptık. Bunu hatta ilerleyen zamanlarda İngilizceye uyarlayacağız. İngilizce'de nasıl kullanılır ondan bahsedeceğiz. Bunu bir sürü şeye uyarlayabilirsiniz aslında. Hadi o zaman durduralım. Birazcık daha boyutunu bence küçültmeliyiz çünkü birbirlerine değme ihtimali çok yüksek. Heh, tamam, şimdi oldu. Şuradaki saniyeyi de biraz düşürelim. Daha hızlı bir şekilde ilerlemesi açısından oyunun saniyeleri bir saniyeye düşürüyorum. Hızlı bir şekilde ilerleyelim diye. Ve boşluk tuşuna basıyorum. Hadi bakalım, şimdi kırmızıdayım zaten. Yeşilin üzerindeyim. Pembenin üzerindeyim. Tam pembe olmamış. Sarının üzerindeyim ve siyahın üzerindeyim. Evet, gördüğünüz gibi hangisinin üzerine getirirsem o rengi otomatik olarak şu sıfır beşleri, şu kırk bir saniyeleri daha da azaltabilirsiniz. Daha hızlı bir oyun yapmak ya da daha hızlı bir sahne tasarlayabilmek için. Evet, basit basit bir tasarım yapmış olduk aslında. Sadece görünüm bloklarını, e, ve, e, kontrol bloklarını kullandık. Bir eğrinin içerisine atarak basit bir oyun yap. Bunu daha sonra oyunlaştıracağız. E, güzel oyunlar gerçekleştireceğiz. Sadece bu kısmı kullanarak. Genel olarak arkadaşlar görünüm blokları ile ilgili yapabileceğiniz şeyler bunlar. Görünüm blokları sıklıkla daha aktif hale getirebilmek için, daha hareket katabilmek için, diyalog katabilmek için sıklıkla kullanacağız. Özellikle algılama bloklarında geldiğimizde dışarıdan kişilerin verilerini almak için, örneğin adınızı yazar mısınız diyeceğim mesela. Kişi adını yazıp bir değişkene atayacağız ve o adı sürekli kullanacağız. E, ya da işte cevabınızı girer misiniz diyeceğiz mesela. Cevabını girdikten sonra onu kullanacağız gibi çeşitli algılamalar gerçekleştireceğiz. İşte burada sıklıkla buradaki blokları kullanacağız arkadaşlar. Görünüm blokları da burada tamamlamış olduk. Ses bloklarıyla bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.